Sayın Başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Programımıza teşriflerinden dolayı, çalışmalarından ve emeklerinden dolayı ilçe başkanlarımıza, belde belediye başkanlarımıza.
Her şeyin en iyisine layık hemşehrilerim. Bugün Şirin ilimize gelerek bizi şereflendirecek olan Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı ve Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım ile hepsi birbirinden değerli bakanlarımızı, milletvekillerimizi ve diğer misafirlerimizi ağırlamak için gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı şahsım ve teşkilatım adına hepinize canım gönülden teşekkür eder, sevgi ve saygılarımı sunarım. Büyük Önder Cumhuriyetimizin kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde giden bizler Türkiye'mizi, güzel ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine getirebilmek için elimizden geleni yapıyor, yapmaya çalışıyoruz. Türkiye'miz iki binli yılların başlarında koalisyonların getirdiği istikrarsızlık sebebiyle her bakımdan acze düşmüş, faizler yüzde yedi bin beş yüze çıkmış, bankalar kapanıp mevduatlar buhar olmuş, çalışanların ve emeklilerin maaş alamayacağı duruma gelmiştir. Adalet ve Kalkınma Partimiz iktidara geldiği on beş senede ülkemizde yaptığı sosyal ve ekonomik alandaki devrim niteliğindeki değişiklik ve yatırımlarla sağlık, milli eğitim, çevre, maliye, ulaşım ve silahlı kuvvetlerin ihtiyaçlarını sanki bir sihirli değnekle hallederek otoyollar, boğaz köprüleri, tüpler, tüneller, havalimanları, artan ve gelişen sanayi, kendi milli tanklarımız, uçaklarımız ve hatta uydularımız ile Türkiye yine Haçlı zihniyetinden bir türlü vazgeçmeyen Batı'nın korkulu rüyası haline gelmiş, dost görünen maskesi düşmüş, gerçekte düşman olan yüzü ve kalkınmamızı istemeyen tavrı çok açık ortaya çıkmıştır. Bugün burada toplanmamızın sebeplerinden biri de tam burada yatmaktadır. on altı Nisan iki bin on yedi tarihinde yapılacak olan halk oylamasında vereceğiniz her evet oyu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Sözlerimi baştan almak zorundayım tekrardan. on altı Nisan iki bin on yedi tarihinde yapılacak halk oylamasında vereceğiniz her evet oyu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'a, konuşma izni dahi vermeyen bakanlarımızı sınır dışı eden Batı'ya bir tokat olacaktır. Tokatlar, bu tokatlar Avrupa'nın yüzünde patlayacak, sesi Mehter Marşı'nı duyduğunda teslim olan ataları gibi kulaklarından silinmeyecektir. Ne kadar engellemeye çalışırlarsa çalışsınlar, Türkiye iki bin yirmi üç yılında dünyanın gelir ve yaşam seviyesi en yüksek kalkınmış ilk on devleti arasına girecektir Allah'ın izniyle. on yedi gün sonra yapılacak halk oylaması adayların yarıştığı bir seçim değildir. Herkesin siyasi tercihine saygımız sonsuzdur. Ama parti ayrımı yapmadan, alınan oylara bakmadan sizlere ve ilimize hizmet veren üniversitemizi, duble yollarımızı, hastanelerimizi, adliye saraylarımızı, stadyumlarımızı, gençlik merkezlerimizi, kapalı salon ve yüzme havuzlarımızı, Ergene Nehri'nin ıslahı ve bunlar gibi yatırımları yapan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin il başkanı olarak batıya sınır olan ilimizden çıkacak evet oylarının devletimize, milletimize olan bağlılığı göstereceğini ve sesinin Avrupa'dan, hatta Amerika'dan duyulacağını, hepimizin yüzünü güldüreceğini, bizim de sizin ve ilimizin ihtiyaçlarının karşılanmasında kredimizi yükselteceğinizi bilmenizi istiyorum. Evet, bu halk oylaması Türkiye'nin istikbal, istiklal ve istikrar sınavıdır. Bugün bu alanda bulunan kardeşlerim da mutlaka sandıklara gidin. Etrafınızdakiler de en demokratik haklarını kullanmaları için bilgilendirin ve sandıkları oy pusulasının beyaz tarafındaki evet'e basacağımız mühürle doldurun.
Şimdi soruyorum. on beş Temmuz ibret, on altı Nisan evet diyecek miyiz? Ezan için, bayrak için, vatan ve millet için evet diyecek miyiz? Başta Atatürk olmak üzere. Evetlerimizin kabul olması dilekleriyle inşallah. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür eder. Bu vesileyle mübarek üç aylarınızı ve Regaib Kandilinizi kutlar. Halk oylamasının ilimize, milletimize, memleketimize çok daha iyi bir gelecek getirmesini canı yürekten temenni ederim. Sağ olun, var olun.